Aracımız iki bin on üç model Opel Corsa bir nokta üç dizel. Müşterimiz Sakarya'dan geldi. Araç iki yüz elli sekiz bin kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri vites vuruntusunun düzeltilmesi, E G R manifold bölümünün kontrol edilmesi, aktif hale getirilmesi, akü arıza lambası yanıyor, giderilmesini istiyorum demiş. Genel kontrollerin yapılması, varsa herhangi bir problem müşteriye bildirilecek. Video çekilsin diye de not düşmüş.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın.
Araçtaki işlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Araçtaki işlemlere başlamadan önce bir marş yapalım, bir sesi duyalım. Bize geldikten sonraki ilk sesi. Sesi bu şekilde.
Müşterimiz daha öncesinde bu araca E G R temizliği yaptırmış. Uğraşmış, bayağı bir sıkıntılı. Aracı bir haftada zor almış. Artık toplamadan verdi. Sonra vura kaka vura kaka yaptırmış. Ama müşterimiz diyor ki bu E G R'nin buraları söktü. Sağa sola abi kırık dedi, çatlamış dedi falan dedi. Öncesinde böyle bir sıkıntı yokmuş. Ondan sonra araçta sesler başlamış. Şimdi E G R'yi sökeceğiz. E G R'yi önce aktif edeceğiz. Çünkü içinden belki parça kırıldı diye düşünüyor. O yüzden iptal etti. Çünkü ben sadece E G R temizliği için götürdüm bu arkadaşa. Götürdüm. Götürdükten sonra gelmeyen kalmadı başımıza. Haricinde de araç kalkışta kanalda daha çok net belli oluyor. Lifteyken belli olmaz. Lak lak, lak lak, lak lak ses var. Şanzıman içine sanki arka diferansiyel kutusu dağılmış gibi. Sanki içi oynuyor, boşluk yapmış gibi. Sökeceğiz, şanzımancıya götüreceğiz. Aksar kontrol edilecek. Ondan sonra yağ bakımını yapacağız ve E G R'yi kontrol edeceğiz. Bana bir ışık bak. Hava kütüğü iptal. Üstteki E G R'nin giriş bak iptal. Komple burada hava tesisatını iptal etmiş. Yani bu kütüğe bağlamamış. Bunların hepsinin aktif edilmesi lazım veya burada bir parça kırmışsa da iptal etmiş olabilir. Şimdi sökmeden göremeyeceğiz. Önce sökeceğiz. Hortumları falan hep kayıp. Ne yapmış bu adam buraları? Neyse sökeceğiz E G R'yi. Ondan sonra neler yaptığını göreceğiz. Herhangi bir durum var mı?
Solda sıkıntı yok. Sağa geçtik.
Rot başı da iyi. Rot başında boşluk yok ama körüğü yırtılmış. Ama müşteri bilgisini verip de söyleyeceğiz, başlayacağız. Aksa kafada herhangi bir boşluk yok. Buranın içinden düşünüyorum ben. Artık söktüğümüzde
Şanzıman sökünce daha net belli olacak.
evet belli olacak. Bu aksa da herhangi bir boşluk yok.
Arkaya geçiyoruz. Arka tekerlere bakalım, bir kontrol edelim.
Evet, şu anda başka bir yerinde bir şey yok.
Tespit ettiğimiz problemler şimdilik bunlar.
Bir de ziyarotlara bakalım. Ziyarotlara bakalım.
Z-rodları da bir kontrol edelim, evet.
Ziyarotlar yeni zaten.
Yeni gibi duruyor aynen.
Ziyarot yeni. Alt e, şanzıman kulağı yeni.
O zaman yakın zamanda işlem görmüş zaten araba. Aynı yerde mi takıldı acaba? Sıkıntı o. Çünkü birkaç yere götürmüş.
Şu an şanzıman inecek. Buradaki hava tesisatı orijinal haline gelmesi lazım. Zaten yapıldığında videosunu çekip atarsın sen de. Başka bir sıkıntı yok.
İşlemlere başlıyoruz. Aküyü söküyoruz. Akü çıktı. Çıktı. Akü yatağını da çıkartıyoruz. Motor kapağını söktük. Hava borusu çıktı.
Çok yağ var ama içinde.
Tekerlekleri çıkartıyoruz. Tekerleklerin ikisi de çıktı. Sağ ve sol aks somununu çıkardık. Rot başları da çıktı. Rotülün cıvatası söküldü ama daha çıkarılmadı. Şimdi sol tarafa geçtik. Yine aynı şekilde rot başı ve aks somununu ayırmıştık. Plastik parçası patlak, değişecek.
Toz, toprak falan içeriye girerse bunu atar.
Şanzıman alt kulağını söktük. Şanzımanı indireceğiz.
Dediğim gibi yeni takılmış demiştim ya videonun başında.
Evet.
Yeni takılmış. Tamam.
Bir daha şu aks.
Sağ aksı da ayırdık.
Sağ sol aks kafalarını yerinden çıkarttık.
Sol da çıktı aynen. Sağ ve sol aks ayrıldı.
Şimdi buradan
Şimdi aks körüğü buradan değişmiş ama normalde çelik kelepçe takılması gerekiyorken plastik kelepçe takılmış.
buradan göster abi.
O yüzden biz değiştirip çeliğini takacağız. Gres komple atmış.
Kelepçeler değişecek. Diğeri de aynı galiba. Yok, diğeri normal. Diğerinde çelik kullanmışlar. Muhtemelen sadece diğeri kullanılmış. Son, son zamanlarda diğeri işlem görmüş olabilir. Veya kelepçe yetmemiş olabilir. Ondan böyle bir çözüm bulmuş olabilirler. Ama normalde çelik kelepçe takılması gerekiyor. İtalya'dan özel getirttiğimiz çelik kelepçelerimiz var. Onlardan takacağız. Diğer aracın test sürüşündeyken ustamız boğaz kelebeğini sökmüş. Tesisatı sökme işlemleri de devam ediyor. Şanzımanı indirecektik. Şimdi E G R sökülüyor. E G R borusu çıktı. E G R'yi sökeceğiz, kontrol edeceğiz. E G R çıktı. Antifriz dökülüyor. Kırmızı antifriz kullanılmış araçta.
Şimdi bunu elektrikçiye, e, elektronikçiye bakmamız gerekiyor.
Evet, elektrikçiye göndereceksin, elektronikçi bakacak.
Bir bakmamız gerekiyor. Bunun e, stop açıyor, açmıyor. Bir daha bunun kapalı kapalı değilse bir bakalım ama yüzde doksan kapalı değil, orada mil var.
Bir tane cıvata eksik burada.
Evet.
Bakın burada var, burada yok. Bir elektrik, elektronikçiye bir gönderelim.
Bakalım.
Önce bir elektrikçiye gidecek. Elektriksel bir sıkıntısı yoksa beyinciye gitmesi gerekiyor.
Aynen.
iki Kasım Cumartesi günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı hafta sonları diliyoruz. Hayırlı akşamlar. dört Aralık Pazartesi günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. Egzozu ayırdık. Şanzımanı sıra cıvatalarını söküyoruz. Şanzımanı indireceğiz. Şanzımanı motordan ayırıyoruz. Şanzıman indi. Şanzımanda ses vardı. Şanzımancıya gidecek.
Mileş kart.
Son görüntü bu şekilde. Bilyalar çıkacak şimdi bilya. Baskı balata bilyasını söküyoruz. Bilya çık, ses var bilyada, değişecek. Baskı balatayı kontrol edeceğiz. Bakalım baskı balata nasıl çıkacak. Baskı balatanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Baskı balata çıktı. Baskı balata bitik.
Bir tek.
Yemiş.
Aynen. Bak bunda.
Yine aynı şekilde buradan da baskı balata değişecek.
Şimdi daha öncesinde müşteriye E G R körlenmiş olarak bilgi verilmiş ama E G R körlü değildi. E, sadece de kapatmamışlar. Bir şey yok. Bunun cıvatasını da takacağız. Cıvata da yok. Sonra E G R'yi sökeceğiz, bir temizleyeceğiz. Sonra takıp aktif hale getireceğiz. Bu şekilde. Al.
Bildiğiniz gibi E G R'de cıvata eksiği vardı. Yeni cıvata taktık.
Şöyle zaten.
E G R'de bir sıkıntı yok zaten. Ustamız çalışıyor dedi. Şimdi temizleyip takacağız. E G R'yi balata spreyiyle güzelce yıkıyoruz.
Volan çevresini temizliyoruz. Birazdan yeni baskı balatayı takacağız. Parçayı bekliyoruz. E G R'yi takıyoruz. E G R'nin sabitleme cıvatalarını kırk beş torkla sıkıyoruz. Üst tarafta olduğu için tam göremiyoruz. Ustamız bile zor görüyor.
Evet, şanzımancımıza geldik. Adil Usta. Selamünaleyküm Usta. Ee, hoş bulduk. Bu Opel Corsa'nın şanzımanı. Bu şanzımanda ne sıkıntımız var abi?
Bu şanzıman stavroz kutunun akısların geçtiği yer bozuk.
Gördün.
Bozuk olduğu için ayağını çek sallarda şak şak vurma yapıyor.
Evet.
Onun haricinde başka bir sıkıntısı gözükmüyor.
Ne yapacağız bu şanzımana?
Stavroz kutusu komple değişecek.
O değişecek komple.
Evet, onu komple stavroz kutusunu değiştireceğiz.
Evet.
Değiştirdiğimiz zaman problemimiz çözülecek.
İnşallah. İnşallah. Diğer e, aksamlarında bir sıkıntı gözükmüyor.
Diğer aksamlarında bir sıkıntı gözükmüyor.
Ama şanzıman içi bayağı kirli galiba. Baksana usta.
Şanzıman yağı çok kirli.
Çok kirli.
Tabii şanzıman yağı zaten değişecek. Değişirken de A T F yağı kullanılacak. A T F yağı alınacak, konulacak.
A T. Tamam.
Onun haricinde başka bir şey yok.
Peki bu şekilde gelmesinin sebebi ne usta bu zaman?
Zaman. Zaman.
Veya yanlış bir yağ kullanım.
Yok, yanlış bir yağ kullanımdan değil, zaman. Bu aksın burasını bozması tamamen zaman yani.
Peki aksın değişmesine gerek var mı?
Akış kafaları bakılması lazım. Değişse iyi olur ama orijinal akış kafası takılması lazım.
Evet.
Yani yan sanayi akış kafaları bunlarda çok e, iyi olmuyor yani.
Verim sağlamıyor.
Güzel olmuyor.
Ben onun kontrolünü sağlarım. Aks kafasında sıkıntı varsa değiştiririm.
Sar, yani sarma yapabiliyor.
Tamam.
Onun haricinde bir sıkıntı yok.
Aynı zamanda bir tane de Renault şanzımanı getirdik.
Şanzımanı, Renault şanzımanı muhtemelen sol iç akış körüğü, bir yıllık körük patlak.
Evet.
Patlak olduğu için oradan yağ vermiş. Yağ verdiği için şanzıman yağsız kalmış, yakmış.
Aynen, aynen dediğin gibi usta.
Evet, yani evet abi, muhtemelen bunlar da o hastalık zaten.
O körük patlak, bir gram yağ çıkmadı şanzımanı saldığımızda. Evet.
Bunlar da değişir, onarımı olur veya komple iç takılır.
Evet. Bunun masrafı biraz daha.
Tabii müşterinin şeyine kalmış.
Evet.
Hafiften ses çıksın isterlerse grup falan değişmez ama düzgün olsun, dört dörtlük olsun derlerse komple iç aktarılır, toplanır.
Hı hı. Tamam usta.
Onun haricinde bu da böyle yani.
Tamam. Yapım aşamalarını artık burada olduğum sürece çekmeye çalışacağım. Evet, şanzımancı ustamıza geldik. Opel bitti mi usta?
Bitti ustacığım. Şanzıman, şanzıman
Ne yaptık?
Bizim stavroz kutusunda akıs giren yerlerinde şu kısımlarda boşluk olduğu için kalkışlarda lakır lakır vurma yaptırıyor. O yüzden stavroz kutumuzu değiştirdik.
Şu an bitmiş halde.
Şu an bitmiş halde şanzımanı hazır bir şekilde buradadır.
Buradadır. Bir de Renault'a bakalım. Ustamız, Renault'un durumu nasıl?
Renault'un beşinci vites dişleri yanmış. üç dört vites çatalını bozmuş. üç dört vites çatalını beşinci vites dişli karşılığını değiştirdik. Onu da topluyoruz. Az kaldı işi.
İnşallah. İnşallah. Bitmek üzere.
Evet, bitmek üzere abi.
Evet. Şanzımancıda videomuz bu kadar. Toplanıyor zaten. Buradan da iş yerine geçeceğiz.
Şanzıman revizyondan geldi. Zaten videosunu izlediniz. Ayna Moriti iç direkt şanzımanın ana mekanizması.
Bozuk olan parça bu.
Bu iç, iç kısmını yemiş hep. İç kısmını yediği için de ses yapıyor. Tamamen bu değiştirildi.
Baskı balatayı bir de ben kontrol edeyim dedim. Baskı balatamız daha gider biraz daha. O yüzden müşteriye de sordum. Abi dedi gitsin dedi, şu an için ileride yaptırım dedi. Param buna yetmez dedi. Ama bilyeyi değiştireceğim. Bilyede sıkıntı var. Debriyaj bilyesini. Sadece bilye değişiyor. Baskı balata kalıyor. Baskı balata da orijinaldi. Almış.
Bilyayı da gösterelim. Yeni bilyamız.
Evet. Bu yenisi. Bu da değişecek olan parça.
Baskı balata şu anlık değişmiyor.
Evet. Evet. Sadece bilye değişiyor.
Yeni bilyayı takıyoruz.
Önce contamızı oturtuyoruz.
Cıvatalarını sıkıyoruz. on bir rekor anahtarıyla rekorumuzu sıkıyoruz. Eski baskı balatayı tekrardan taktık. kırk torkla sıkıyoruz sabitleme cıvatalarını. Şanzımanı takıyoruz. Motoru oturttuk. Şanzıman sıra cıvatalarını sıkıyoruz.
Evet, istavrozumuzun bozuk olan tarafı bu tarafta. Bak izi görüyor musun?
Evet.
Bak burada izler var. Ama öncelikle pek bir şey gözükmüyor. Çok az boşluk var. Takacağım. Eğer ki boşluk çok önemli bir şey yaparsa değiştireceğim. Müşterimiz kurtarabildiğimizi kurtaralım dedi. Şimdi aksın normalde iz var ama bakacağım ne kadar karşı tarafta ses yaptıracak mı yaptırmayacak.
Şanzımanın sıra cıvataları sıkıldı. Şimdi egzozu birleştirdik.
Şimdi cıvatası sıkılacak buradan somonu on altı.
Sol aksa oturttuk.
Buraları komple bak görüyor musun?
Çelik kelepçe normalde bağlanması gerekiyor ama plastik konulmuş.
Çelik kelepçe olacak. Şimdi bunu çıkartacağız. Biz de unuttuk ama üstüne bağlayacağız.
Tamam.
Böyle olacak.
Vites kolu sekmanını takıyoruz. Sağ aksı da takıyoruz. Taşıyıcıya da oturttuk. Roti ile taşıyıcıyı birleştiriyoruz. Sağ tarafta tamam. Şanzıman alt kulağını taktık. Sağ rot başını sıktık. Plastik taktıkları kelepçeyi çıkartıyoruz. Şimdi çelik olanını takacağız. Yeni çelik kelepçeyi taktık. Diğer yandan da sol aks somununu sık. Tekerlekleri takıyoruz. Bijonları sıkıyoruz. dört Kasım Pazartesi günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. beş Aralık Salı günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. E G R borusunu takıyoruz. Boğaz kelebeğini temizliyoruz. Balta spreyle de yıkıyoruz.
Boğaz kelebeği bozulursa ne olur? Gaz kelebeği arızalı olduğunda karışım oranı optimum seviyede tutulamayacağı için ilk marşta araç geç çalışabilir.
Boğaz kelebeğini tekrardan yerine takıyoruz. Intercooler bağlantı borusunu taktık. Kelepçesi sağlamdı. Yine eski kelepçesini takıyoruz. Yeni şanzıman yağını koyuyoruz. Üst taraftan koyuyoruz. Hortumu bağladık. Şanzıman kulağını taktık. Şimdi aküyü falan da bağladık. Bu taraftaki işlemlerimiz bitti. Şimdi sol tarafa geçtik. Hava filtre kazanını çıkaracağız. Yağ filtresi takılacak. Yağ bakımı oluyor araca. Hava filtresinin durumuna bakalım. Evet, değiştirelim, daha iyi olur. Daha temiz olsun. Bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Yağ bakımı da olacak araca dediğimiz gibi. Artık araçtaki son işlemlerimiz.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar.
Eski motor yağını boşaltıyoruz. Karter tapası çıktı. Ve gördüğünüz gibi yağ simsiyah akıyor. Zamanı gelmiş zaten.
Yeni hava filtresi ve yağ filtresi. Yağ filtresinin montajını yapıyoruz. Yağ filtresini taktık. Balta spreyiyle çevresini, o yağlı bölgeyi güzelce yıkadık. Yeni hava filtresini takıyoruz. Hava filtre kazanının kapağını da kapatıyoruz. Aracımıza kırmızı antifrizi koyuyoruz. Kapak açılmadı, biz de komple söktük. Ayırdık yani. Şimdi yeni motor yağını koyuyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce bir marş yapalım, bir sesi duyalım. Bize geldikten sonraki ilk sesi. Sesi bu şekilde. Araca marş yapıyoruz. Gaz verebiliyor muyuz? Son sesi bu şekilde. Koruma kapağını da taktık. Hava tertibatı iptaldi. Şu anda tekrar aktifleştirdik.
Aynen. Hani şu T eskiden iptal yapmışlar.
Hı hı.
T aynen.
Hava kütüğünü falan komple iptal etmişler şu anda.
Kullanıma hazır durumda.
Hava kütüğünü tekrardan geri söküyorum. Daha önceden e, bu E G R'yi söken arkadaş müşterinin dediği gibi bir yerleri kırmış mı? Bu adam bunu kırmış. Neden iptal ettiğini şimdi anladım. Çünkü bu parça biraz pahalı. Bu adam bunu kırmış.
Anlaşılmasın diye mi iptal etmiş?
Evet, yapıştırmış. Bak görüyor musun? İçi yapışkan doğru. Yani kırıp yapıştırdığı için aktif hale gelemiyor. Çünkü içi tıkalı. Bak.
Ha.
Aktif hale gelemiyor. Biz şimdi bunu söküyoruz. Artık bakacağız yenisine. Görüyor musun? Normalde bunun gibi olması lazım. Adam bunu yapıştırmış ve komple ilaçlamış.
Böyle olunca da tabii aktif hale
Zaten içi de tıkanmış. Hava ne girişi var ne çıkışı. Bu değişecek. Bu da yeni hava kütüğümüz.
değişecek diye söylemiştik zaten.
Tabii.
Yenisini aldık.
Zaten şurayı görüyor musun?
Evet, kırıktı.
Normalde bak bak arasındaki farkı adam nereye kadar yapıştırıcı doldurmuş. Görüyor musun?
Biraz
Tamam. Bu yeni parça. Bunu montajlayacağız.
Aracımızın yağ kartı da yazıldı.
Şu an aracımız bitti. Aracın şanzımanını hallettik. Yağ bakımı, gördüğünüz gibi hava kütüğünü kırmışlardı. Onun yenisini aldık, taktık. Hava emişlerini bağladık. Şu anlık bizlik işi bitti. Daha önceden abi E G R'yi aktif hale getirmek istiyorum dedi. Aktif hale getirdik biz hortumlarını ama beyinden de kapatmış. Beyinden açtıracak kapattırdığı yere. Aksın değişmesi gerekiyor. Belki idare eder dedim ama aksın da değişmesi lazım. Sol aks. Müşteriye söyledim. Pahalı, kendisi araştıracak, bakacak. Orijinal olması lazım. Bunlar da orijinal olacak dedi şanzımancı. O yüzden orijinal bir tane akıs veya orijinal aks çıkma bulabilirse, ben dün çok gezdim bulamadım. Kazalı araçlardan önden kaza olmuş, aks yamulmuş, kafası çıkmış. O yüzden e, işimiz rast gitmedi aks yönünden. Yenisi de pahalı. on yedi bin liraya var, yirmi bin liraya diyen oluyor, yirmi dört bin liraya diyen oluyor. Bu videoyu izleyen olursa da alta yorum atsın ki müşterimiz görürse de ondan tedarik edebilir. Şu anlık bizlik araç tamam. Bir pompa enjektöre gidecek. Çünkü araçta bir tekleme var. Hareket halinde giderken bazen kerkiniyor. Enjektörcüye gidecek, gösterecek. Bir de aksı hallettirecek. Şu an için başka bir şey yok sanırım. Aklıma gelmiyor artık. Müşteriye söylemişim de şu an aklıma gelmiyor daha.
İşlemlerimiz bu kadar.
Söyleyeceklerim, işlemlerimiz bu kadar.
Araca kapanışı vermeden önce son bir defa marş yapıyoruz. Bir sesini duyalım. Gaz. Aracın son sesi bu şekilde. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Müşterimiz şu anda işletmemize aracı teslim almak için geldi. Ustamız son uyarılarını yaptı. Aksta bir problem vardı. Değişmesi gerekiyordu ancak şu anlık pahalı olduğu için müşterimiz değiştirmiyor ama araştıracak. Uygun bulduğunda değiştirecek. Şu anda müşterimiz aracı teslim alıp gidecek. Onu yolcu ediyoruz. Kesesine bereket diyelim. İşlemlerimiz sona erdi.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.